Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben Fatih. Arkadaşlar bugün sizlerle 2.5 alt üst nasıl oynanıyor, hangi mantıkla oynanıyor bunu konuşmaya çalışacağız. Ve nasıl bu seçenekleri tercih etmeliyiz, neden etmeliyiz, bunları hızlı bir şekilde kısa bir video yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi 2.5 alt üst dediğiniz zaman arkadaşlar bu bazda %50'lik bir şansınız var demektir. Yani yazı tura gibi diyebiliriz. Diğer seçenekler, örnek veriyorum 3 şıklı seçenekler taraf seçenekleridir. Ev sahibi, beraberlik ve deplasman şeklinde 3 tane seçenek var. Tabii ki de bu biraz daha sıkıntılı. Ama biz iki bazda gidersek, iki seçenekli bazda gidersek arkadaşlar nasıl tercih yapmalıyız ve ne anlama geliyor? Diyor ki 2.5 alt diyor arkadaşlar. Burada bir maçta, yani Kayseri Hatay maçında arkadaşlar 90 dakika bittiğinde, son düdük çaldığında arkadaşlar diyor ki toplamda iki takımın attığı gol, taraf önemli değil. Toplamda iki takımın attığı gol arkadaşlar diyor ki 3 olmayacak. En az 2 olacak arkadaşlar. Pardon, en fazla 2 olacak. Yani 1 olabilir, 2 olabilir ama 3 olursa bu seçenek yatar arkadaşlar. 3 olmayacak. Toplamda gol. Bakın 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir toplam gol sayısı. Ama 3 olursa bu seçenek yatar. Üst dediğimiz zaman arkadaşlar tam tersi bir sahne var ortada. Diyor ki en az 3 tane gol olmak zorunda bu maçta. Yani gollü geçmek zorunda. 0 gol olursa yatar, 1 gol olursa yatar, 2 gol olursa yatar. 3, 4, 5, 6 olursa onlar önemsiz gelir arkadaşlar. Bu şekilde diyebiliriz. Şimdi tekrardan şöyle orana da gelelim. Oranı bilmeyen arkadaşlar da var. Diyor ki arkadaşlar 1.72 altına veriyor, 1.70'de üstüne veriyor, 2.5 üstüne. Şimdi diyelim ki biz üst dedik, tek maç oynadık. Bu zaten canlı bir maç, tek oynanabilir. Sadece bu maçı oynayabilirsiniz. Eğer ki Kayseri Hatay maçında biz 100 lira yatırırsak 1.70'lik orandan ne kadar para alırız tek maçta? Arkadaşlar eğer 100 lira yatırırsanız 170 lira kazanırsınız. 100 lira sizin paranız, yani karınız 70 lira olur. 70 lira buradan kar etmiş olursunuz. Peki nasıl bir tercih yapacağız? İstatistiklere geldiğimiz zaman arkadaşlar 7. sırada Hatay'ı görüyoruz. Kayseri'yi de arkadaşlar 11. sırada 31 puanla görüyoruz. Yani aralarında böyle çok bir uçurum yok arkadaşlar ama yine de istatistiklerine bakacağız. Kayserispor'un evde oynadığı maçları ele alacağız arkadaşlar. Toplamda 4 maç oynamış. Bunlardan ikisi 2.5 alt olmuş. İkisi de arkadaşlar üst olmuş. Bu bizim için önemli. %50'lik bir şansımız var.
Daha sonrasında deplasman takımına baktığımız zaman arkadaşlar toplamda 3 maç oynamış. Bu maçların arkadaşlar ikisi 2.5 üst, bir tanesi alt bitmiş. Şimdi bize bu neyi söylüyor buradaki seçenekler? Oynadığı takımlar ve atmış mı yemiş mi bu dönemde arkadaşlar. Bir takım çok gol yer, bir takım çok gol atar. Şimdi gördüğünüz gibi Hatayspor bayağı gol yemiş. Burada iki tane maçında 2.5 üst olmuş. En sonunda arkadaşlar aralarında geçen maçlarda ne kadar alt ve ne kadar üst olmuş buna bakacağız. Hatayspor arkadaşlar evinde oynadığı bir maçı üst bitirmiş. Diğer maçında da yine üst bitirmiş arkadaşlar. Toplamda bir 3 bir de 4 gol var. Diğer ikisinde gördüğünüz gibi 2020 ve 2018 oynanan maçlarda 2.5 altı görüyoruz ama burada bence tamamen arkadaşlar %50'lik bir şans var. Yani şöyle baktığım zaman tekrardan yani bu maç riskli olur ama 2.5 üst biraz daha cazip duruyor. Ama ben bu maçı tercih etmem. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi %50'lik hemen hemen bir şans var. Özellikle Hatayspor evdeyken iki maçında üst olmuş ama burada Kayseri evde. Bunu tercih etmenizi istemem. Daha sonrasında hemen şöyle Konya Giresun'a geldiğimiz zaman arkadaşlar yine istatistiklerde gördüğünüz gibi Konya zaten ikinci sırada 45 puanla, Giresunspor'da arkadaşlar, bu arada benim memleketim Giresunspor, 26 puan arkadaşlar 16. sırada. Peki nasıl geçer diye baktığımız zaman evde oynadığı maçlarda gördüğünüz gibi 2.5 üst yok arkadaşlar. Giresun'un maçlarına da baktığımız zaman deplasmanda 2 tane alt varken bir tane de üst var. Yani bu maçın genel itibariyle aralarında geçen maçlarda da gördüğünüz gibi 2.5 alt gözüküyor. Evet, bu maça 2.5 alt verilebilir. Peki 2.5 altın arkadaşlar ne kadar veriyor? 1.50 veriyor. Zaten üstüne de 1.98'lik yüksek bir oran vurmuşlar. Biz şöyle ilk seçeneği aldık. Daha sonrasında arkadaşlar Fas Premier Ligi'ne gelelim. Tanımadığımız bir lig. Ama yine de şöyle baktığım zaman 14 ve 16. sırada iki tane takım var. Ev sahibinin evdeki performanslarında yine 2.5 alt ve deplasmanda da hep 2.5 üst alt görüyoruz arkadaşlar, pardon. Yani bu maça kesinlikle girilmez. Şimdi alt desek 1.25'lik oran değmez arkadaşlar. Oynadığınız oranlar en azından aldığınız riske değmeli ve en az 1.50'nin üstünde olmalı diye düşünüyorum ben. Şöyle bir maça daha bakıyorum. 7. sırada arkadaşlar Nürnberg var. 33 puanda. Deplasmansa arkadaşlar sonuncu sırada aralarında geçen maçlardan önce en son oynadığı maçlara bakıyoruz. Ev sahibinin evde oynadığı maçlarda 2.5 üstü görüyoruz. Deplasmanın da arkadaşlar toplam 3 maçından ikisinin üst bir tanesinin alt olduğunu görüyoruz. Bu bize bir fikir verdi. Aralarında geçen 2001 yılındaki maçta, geçen seneki maçta arkadaşlar 0-0'lık bir maç var. Daha sonra 2020'de 2 tane maçı var. Bir tane üst, bir tane de alt var. Yani genel itibariyle arkadaşlar ortada diyebilirim ama Nürnberg evde oynadığı için biraz daha 2.5 üst elverişli gibi duruyor. Tabii ki de riskli, dediğim gibi garantiye dönük bir değil ama alt da olabilir, üst de olabilir. Zaten oranlar birbirine yakın arkadaşlar ama Nürnberg bilmiyorum, Nürnberg bu alt gibi geliyor arkadaşlar ama yani şimdi çok sıkıntılı gördüğünüz gibi. Şimdi karşısındaki takım 60 mı yemiş mi, evdekiler de o da önemli. Karşılıklı gol biraz daha sıcak gibi duruyor ama şöyle bakayım. Alt diyebiliriz arkadaşlar burada. Çünkü neden alt diyebiliriz? Onu da hemen şöyle kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Ev sahibi Nürnberg evde bir tane atmış, iki tane yemiş. Yani karşıdaki takım atıyor. Daha sonrasında yine 2-1'lik bir skor var. 2 tane atmış ev sahibi ama bu yeterli değil. Deplasmanda bir tane atmış. Nürnberg evde 2 tane atmış en son maçında arkadaşlar. Pauli'den 3 taneymiş. O yüzden deplasmana baktığım zaman deplasman en fazla 2 gol atabilmiş. Pardon, 1 gol atabilmiş. Bir tanesini de hiç atamamış. O yüzden arkadaşlar bu maçın ben alt olacağını düşünüyorum ama riskli, normalde kuponuma koymam, biraz daha garantiye giderim. Bir maç daha arkadaşlar bakalım. Hannover'e gelelim arkadaşlar. Şöyle istatistiklerine bakalım. Ev sahibi arkadaşlar 6. sırada, deplasmansı arkadaşlar 13. sırada 24 puana sahip. Arada bir 10 puanlık bir skala var. Ev sahibinin iki maçında evde gördüğünüz gibi 2.5 üst sağlamış. Deplasmanda arkadaşlar iki maçından bir tanesi 2.5 üst. Aralarında geçen maçlara baktığımız zaman ev sahibi arkadaşlar şöyle bakıyorum. 2.5 üst çok nadir gözüküyor arkadaşlar ama 2021'de oynanan iki maçın bir tanesinde 2.5 üst. Deplasman Hannover 96 evde oynayan, ya bu çok sıkıntılı arkadaşlar. Ya bu da çok sıkıntılı ama bu maçtan anladığım kadarıyla arkadaşlar 2.5 üst olabilir diye düşünüyorum ben. 2.5 üst seçeneğini seçiyorum ve şöyle arkadaşlar 13 oranlık bir maç skalası çıktı. Bakalım kaç tanesi tutacak. Ama dediğim gibi genel itibariyle daha garantiye gidebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar o sezon oynadığı futbolla geçen seneki oynadığı futbol aynı olmayabilir ama en yakın istatistiklere baktığımız zaman bu sonuçlar çıkıyor. Siz de takip edin. Bakalım kaç tanesi arkadaşlar doğru gelecek. Bu arada pardon yanlış söyledim. Arkadaşlar 4.36'lık oran, pardon, toplam kazanç 3 TL 13 TL olacak. Orayı düzelteyim, kusura bakmayın yanlış söyledim. Toplamda 3 maçtan 4.36'lık bir oranımız elde ettik. Bakalım kaç tanesi gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.